Merhaba arkadaşlar, ben Nako ve bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ve bugün 25.000 mücevher harcayacağım videoda. 5 tane destansı kostüm alacağım yani kısaca. Şöyle geleyim şöyle bir. Kostümleri alacağım hemen bir. Tamam, alayım direkt şöyle. Tamam, direkt başlayayım. Şimdi hemen ilk kostüme bakarım. Bir dakika. Bir dakika, ne olabilir? Boşu boş bul. Kesinlikle evet. Oyundaki kendini bul kostüm bence. Bu en basit seçim olabilir daha belki. Çok güzel bir kostüm çünkü. Ama inceleyeyim kostüm biraz. Birazdan oynayacağım da kostümleri birer maç. Bir dakika. Direkt maçta gösterelim hepsini. Diğer kostümü geçeyim hemen. Bakayım biraz. Bir dakika. Bir tane Poco kostüm var. Heh, tam bu. Bunu alacağım bir de. Baya güzel bir kostüm bence. Hatta gizemli olmanı bile hak ediyor. Baya güzel bir kostüm. Vuruşları falan güzeldi de hatırlıyorum zaten. Hemen şimdi seç yaptım. Poco'ya kostüm yok zaten, güzel oldu. Bir dakika, bir de ne alayım. İki tane kostüm arasında kararsızım ben aslında. Biri bu. Diğeri de. Aslında bu da güzelmiş. Bunu da alabilirim belki. Heh. Biri bu, diğeri de bu. Bence bunu alayım. Bu daha güzel gibime geldi. Bu daha çok hoşuma gitti. Nedenini bilmiyorum da. Bu iki ihtimal biraz daha renkli dile hoşuma gitti. Aslında güzel. Bu da olabilir belki. Aa, Odin Cordelius. Bunu direkt alayım. Cordelius kostümü bir tane ender vardı sadece. Neyse, son 5900 mücevherim var. Direkt bir tane daha kostüm alacağım. Sonra direkt gameplay'e geçeceğim zaten. Burası çok güzel bir kostüm. Aa, bir dakika. Bu kostüm de güzelmiş aslında. Olabilir. Yakın Penny. İlk geldiğinde bunu hiç beğenmemiştim. Çok kötü kostüm demiştim de sonra cidden çok güzel. Eski dönemin en iyi Mortis kostümü buldu. Eskiden çok güzel geliyordu da gözüme. Artık o kadar güzel değil.
Başka ne olabilir? Bu kostüm de çok güzeldi. Brawl Pass kostümü. Ay, İmparator Şabani. Ama bunun kostümü var. Bunun kostümü var güzel bir tane. Almayacağım o yüzden. Başka. Sezar. Bu da çok güzel bir kostümdü. Eski Brawl Pass kostümü. Bayağı güzel. Bu da olabilir belki. Şöyle Gram kostümü var ya bir tane, onu alacağım. Aslında bu da olabilir muhafızlık o. Ama yok la. Dediğim gibi. Güzel kostüm alacağım. Heh, burada. Kolulucu Grom. Aldım direkt. Ve mücevherlerimi bitirdim. 2 adil falan biriktirdim aldım yaklaşık. 2 2,5. Ve hepsini ilk 5 dakika içinde harcadım. 9 mücevherim kaldı sadece. Hemen gameplay'e geçeyim. İlk maç başıboş Bull ile olacak. Bu ikilikli. Kalitem biraz da onlar bu arada. Hakikaten güzel ikilik var şu an. Bunları da kırayım. Bu arada normal bugün Mac'lere size videosu atacaktım. Mac'le ilk 50 falan geldim. Güzel map geldi de. Maalesef bu map'te Mac oynanmaz. Mesela aslında güzel gidebilir map'tir ya. Şeylerin en iyi gittiği map bu. Ama hiç şey kaçmak istemiyorum yani. Bugün nedense. Çok sıkıcı seri bugün. Bir dakika, ortada kim var? Çok uzun süre sonra buralarım bu arada. Şu güncelleme geldikten sonra bura bildi oynadığımı hatırlamıyorum. Bu arada güncelleme de çok kötü oldu bura. Mesela kaçmak istiyorsun, önünde adam var. Attın ultili çarptın. Eskiden de güzel kaçardın da. Artık maalesef yok o. Bak şu an ne silahlar ki acaba? Hiçbir şey yapmayan ikinci oldum ben başta. Bir dakika. Öldüm. Adam iki atıyor zaten bana. Neyse tamam, değiştireyim karakteri, tekrar gireyim başta. Tamam. İkinci karakter de Cordelius. Başladık. Maçta gerçek yıldız var bu arada. Bayağı bir az kişi de var gerçek yıldız.
Oyunu bana 2018'de mi 2017'de mi 2017'de mi ne yüklemek gerekiyor. Aa, öldüm. Neyse topukluyum ben. Şuradaki yükü alayım. Hayır. Bana ulti atar, ben hadise buradan topuklarımı gördüm da. Bir hak etti. Dislike hak etti. De dislike gelmedi. Gel beni kes dedi resmen ama. Sen buraya Lülanda gelsin bak. Bunun Lülanda öylesin sen. Hala aksesuar başladı adamda. Adam bana bir defa vurduğunda direkt öldüm. Bir adam iki lira zaten. Bir defa vuruyorum da ikinci de vuramıyorum bir türlü. Koşun olarak güzel bu arada. Cordelius'un Cordelius olduğunu hissetmeye başladım. Öyle söyleyeyim. Hiper şarjım da var. Leon çok kötü konumda kaldı be. Neyse tamam, güzel topuklasın. Alayım bu yanına bu lükü. Bunlar aslında gerek yok, direkt üstüne gitsem de keserdim de. Hadi, hadi be, ikinci oldum. Bir dakika Poco, heh, tamam. Poco da burada. Direkt geçeyim aşağı. Tamam, başladım. Bir iki tane falan maç attım, maalesef kaybettim. Birinde silah aksesuar attı, diğerinde de burnum kırıldı. Neydi herhalde şu burnum tıkandı bir anda nedense. O yüzden direkt gaza gittim. Şu an sesim daha iyi inşallah. Biraz sonra direkt yoktu sesim bildiğimiz. Normalde kötü de o an ekstra bir kötü. Attın mı? Attım. Güzel. O kadar çok güçlü bir karakter değil. Aslında tam Poco gücünde bak, dengeli. Tamam, bir sonraki karakterimiz Grom. Bir dakika, neredeydi? Heh, tam burada. Ve şu an karakterimiz de Jin. Tamam, başladık. 3 ve 3 girdim bu sefer. Savaş topu girdim. Bir dakika.
Bir kuru ulti alayım bari. Bizim Meg de bayağı bir parçaladı adamları. Kostüm olarak güzelmiş bu arada. Bu vuruş efektleri falan. Ya şu vuruş rengini çok beğendim. Böylesine bayağı bir olmuş. Oğlum adam oldu iki kişi 2v1 atıyor. Ben burada ne konuşuyorum daha. Bir dakika. Hadi çok zor. Büyük ihtimal öldüm. Bir kez daha vurayım, güzel. Attı ultili. Böyle tam güzel. Ver bana. Oğlum var mısın? Bir dakika. Hadi. Bir dakika alayım lütfen. Hadi be. At ultili, tut onu. Harikasın Tara. Biraz maçı sattım gibi oldu da. Çünkü iyi oynanan bir karakter değil. Bu video çok güzel oynanamadım da. Bir sonraki video affettirim herhalde kendime. Bir sonraki video Meg seri videosu olabilir. Güzel bir map gelirse tabii. Aldım onu, güzel. Sürenin bitmesini bekliyor. Yani ki ultisi falan da var, direkt vurur. Hayır. Ultim de olsun bir. Attın mı? At bir zahmet. Tamam, güzel. Güzel güzel. Güzel bir maçtı ve tertemiz kazandık. Evet, Meg taşıdı maçı. Birazcık satmış olabilirim maçı. Maçta en kötü ben oynamışım. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.